Kızın niye ayakkabısını çözdün amına koyayım? Ya böyle bir şey, ya böyle bir senaryoyu gerçek hayatta düşünemedim. Ananı sikeyim, saat on iki buçuk neyse. When the sunshine will shine together.
Kim lan bunların beyni?
Aynısı bende var lan. Aynısı bende var. Giyip geleyim mi? Niye böyle gaz?
Git bir koşu giy gel. Koş.
Hemen. Hemen giyeceğim chat.
Koş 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 koş. <laughs> TikTok izliyoruz amına koyayım. Keko gibi tiplere bak amına koyayım. Ağlayacağım bak, içim kalktı. İçim. İki büklüm oldu. Ben ben her TikTok'ta bunu yaşamak zorunda mıyım? Ben izlemek zor izlemeyeceğim amına koyayım. Durdurdum videoyu. Kol gel hadi koş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Doruk ne anlatıyorsun sen ya?
Geldim.
Sana ne lan?
Ne oluyor ya?
Hiç.
Sen yokken Doruk bana eziyet etti, işkenceye mağdur etti.
Bakın kardeşim aynısı.
elli liraya pazardan.
Ne pazarı oğlum?
Allah saklasın nazardan.
Deli misin oğlum?
Kanka çak.
Geçen sene, geçen sene yılbaşı videosundan çıkanlar. Şş, kardeşiniz oğlum. Kardeşiniz yakışıklı kanka. Yakışıyor oğlum bana şey.
Kanka ama
Ee, nedir onun adı bence eşofman üstleri falan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak bir.
Kellik hiç bu kadar güzel olmamıştı. Amına koyayım. Duymadı değil mi? İyi. Keko kel. Spam keko kel.
Erkeksilik. Level so high.
Keko kel.
Keko kel mi? Ya siktir git kö.
Kanka dışarıdan seni gören biri ama sana keko der.
Kanka dışarıdan gören biri. Benim kanka normalde böyle işte polislerle falan hiç beni aramazlar ya da ne bileyim böyle şey yapmazlar. Çünkü hep elim yüzüm düzgün falan. Geçenlerde
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlk arayacağım insan sensin amına koyayım.
bak tamam doğru bak.
Artı bir.
Normalde kanka benim böyle saç sakalsız halimde çok mülayim bir tip olduğum için geçen eş yani böyle eşkal bir tip olduğumu nasıl anladım biliyor musun? Hani harbi demek ki artık eşkal bir tip falan oldum herhalde diye düşündüm. Şöyle üstümde siyah deri ceket var. Bir tane siyah eşofman üstü var ama ağzına kadar kapalı. Simsiyah giyinmişim kanka. Taksiyi çevirdiler. Ama oluyor yani bir seneden fazla, tamam mı? Taksiyi çevirdiler. Ee, biz de indik işte kimlik vereceğiz. Standart yani, anladın mı? Her zaman yapılan şey. Kimlik ver. Sohbet et falan filan.
Rutin.
Rutin rutin bekliyorum. Kanka taksinin sol arkası, tam taksicinin arkasında oturuyorum. Arabaya bir indim yani şöyle oldu bak. Yemin ediyorum şok geçirdim hiç. Hani böyle bir şey beklemiyordum. Normalde standart muhabbet ederiz. Ne yaptınız ne ettiniz falan. Hani Bir şey de yok zaten, hiçbir şey olmaz yani. Salarlar. Kanka.
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
Soldan indim. Böyleyim bak.
Ziyakel.
Ap, şeyden iniyorum. Daha inmeden üstümü aradılar kanka.
Ziyakel.
Şok geçirdim. Dedim ki harbi herhalde bu eşofman üstü falan kombinlerimle eşkal bir tipe dönüşüyorum falan dedim.
Ziyakel. Ha, kötü ama yani kötü yani. Eşkal olmak istemez.
Memduh dayı de, vay Rus. Hoş geldin kardeşim Batu. Seviliyorsun. Efe Cano beş lira atmış. İyi yayınlar Mustafa abi. Klip tadında B B L videosu bırakıyorum. Sonu çöke, çokomelli demiş. Tamam kanka bir bakayım. Sonu çokomelli. Kanka B B L Akademi başvuru videosu bu. Şu an bunu ben burada izlemem. Vay eyvallah. Polar fenalık demiş. Rus gel kardeşim manitalara akalım bununla beraber ya. Sıkı. Kanka şu an akademi videosu izleyemem. İzleyemem kanka. V I P slotları dolu. Rus biliyor. Biz onunla konuştuk, hala ayarlamadım. Rus'la biz daha dün bunu konuştuk.
Açayım mı bir tane bir?
Efe Memduh'u Discord'da çağır. Neyi açıyorsun? Neyi açacaksın?
Hiçbir şey sıkıntı değil.
Tamam.
Önemli değil.
Şu an B B L Akademi videosu izleyemem kanka. Çünkü hiç izlemedim yani. Ayıp olur izlemediklerimize de. Onu bir daha şey öğreneyim, ona göre bakarız. Ama yani aklımdasın kardeşim benim.
Günleri savaş ama en kıyıcıları Ciho abi.
Aha gelişe bak.
Слышь, ты че такая дерзкая, а?
Ne oluyor?
А?
Kanka bu hep yan profilden verilen şu çenenin, hani anladın mı?
Kanka alet alet çıkarmışlar.
Üstüne çıkar araba.
Bir tane naylon lastik plastik bir şey oldu.
Isırmaca mı?
Kemiriyorlar.
Ha.
Aynen ya. İğrenç bir şey. İrilti oldum.
Niye oğlum, çene kası yapıyorsa tamam ki amına koyayım.
Aklıma geldi. Kanka manyak mısın? Ağzına plastik saçma saçma şeyler alıyorsun. Gel bunu kemir onu kemir diye.
Ne oluyor ya? Ben niye seninkini kemirdim bir anda amına koyayım?
Yok kanka sen değil onu yapanlar.
Kemal izledi o videoyu. Tamam izlediyse o zaman izlenir abi. Okey aldık kenara. İzlendiyse İzlendiyse biz de izleyelim o zaman. Hani ben dedim belki izle.
Kemal'de reklamı yapılmış da bir de biz mi yapalım?
E tamam oğlum bize de atmış, biz de izleyelim. Hayır ben izlemiyoruz falan filan diye düşündüm. Böyle izlenmişse ha.
Alo, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Kemal gerçekten izledi mi izlemedi bilmiyorum ama Twitch'te şöyle bir meme var. Ferit izledi abi. Haberin olsun.
Kanka.
Yok yok izleme haklı.
Ha, böyle bir meme var yani, anladın mı?
Kanka. İzliyor, izledi. Yo izliyor herkes. Bak herkes öyle yazıyor.
Ya tamam, ben bilmem.
Kanka B B L'den ilk
İzlemiş izlememiş.
Ferit'e attılar.
gününden postalanma.
E, yani de,
Gözünü seveyim kapat. <chuckles> İlk günden çıkartılmasın hemen.
İzledi gerçek izledi. Kanka Kemal'in izlediğinin bana bir klibini bulur musunuz? İzlediyse izleyeceğim. İzlemedi diyorlar.
Kanka onu bulabilecek kimse yoktur bu arada.
Ya şimdi gidip kliplerine mi bakayım? Hem nereden bulabileceğiz?
Kanka zaten baksan da bulamazsın. Kanalda bir milyona yakın klip var ama.
Videoyu açsana, ben Kemal'in yayınlarını kaçırmıyorum.
Tamam kanka. Era izliyordu. Ferit izlemiyor, izleme bence. Ferit izlemiyor, bitti kanka şu an.
Aynen.
Bitti kanka. Ferit izlemediyse bitti kanka.
Boss izlemiyorsa.
He kanka, Ferit izlemiyorsa bir bildiği vardır amına koyayım. Bizim izlememize ne gerek var? Ferit onunla uğraşamam dedi mi? Yo öyle dememiş. Demiş midir bilmiyorum ki. Abi Amouranth izledi. Amouranth izlediyse şu an bir daha koymayı düşünüyorum.
Kanka aynen Amouranth izlediyse.
Amouranth izlediyse
Havada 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 havada
havada dans edip var.
elemanım
Hocam.
Neden gönül yoluna?
Sen bu TikTok'ları sadece müzikleri için mi izliyorsun amına?
Reis. Galiba.
Bana öyle bir vibe verdin.
Galiba oğlum seviyorum ben müziği, yani TikTok'un müziğe olan katkısını seviyorum. Böyle... Kanka disleşme artık dinlemek istemiyorum. Rap'te artık disleşme olmasını istemiyorum. Harbi mekanların aranan çarısın demiş. Harbi öyleyim. Üf. Adımı yazmışım da da yazabilir. Çocuklar güzel çocuklar ha.
Sağdakinin ceket hoşuma gitti ama kısa biraz.
<laughs> Sana bayağı kısa hatta.
Niye kısa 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 Kanka niye Doruk'un bedeninde yok mudur
Kanka Doruk'un üstünde hayal etsene onu.
<laughs> Kanka işte biraz daha uzun olmasa benim götüm görünsün istemiyorum.
amına koyayım?
Birazcık aşağıda olsun.
Kanka benim ben bu kadarlar okeyim yani, şey hafif bel yani kemer çizgisinin hafif altına okeyim ben. Çünkü öbür türlü kemer çizgisinin hafif altı oluyor kanka, öbür türlü zaten kemerin üstündeyse full karnına soğuk yemece.
Aynen aynen. Ama o-
Doruk'tan sonra bel açılması.
Vay kanka. Lego bizi altı bin sekiz yüz kişiyle hostlamış. Teşekkürler Lego'dan gelenler. Hoş geldiniz.
Lego parti yapsana, Lego parti yapsana.
Semih hoş geldin. Oğlum Semih dün Lüleburgaz'a benden önce gitti amına koyayım. Kanka dün Adana'dan Eğim D L L geldi. Adana'ya benim evime gitmemden daha önce gitti kanka.
Gider.
Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Adam Lüleburgaz'a gitti amına koyayım. Lego V I P'ler ayarlanacak kardeşim. Sen hiç canını sıkma. İnanılmazdı kanka.
Yok.
Şaşırtıcıydı. Ne yapsan TikTok bilmiyorum abone verecekler ama Twitch bırakacaksın. Yok bırakmam kanka. Ben ko- konuşma hastası olduğum için. Ben buraya kendi mental sağlığım için yayın açıyorum oğlum burada ben. Oturup konuşabilmem lazım diye yani.
Şş, Mustafa bak Rus falan da var.
He.
B B L'i toplayıp Efe ile V S atsan ya.
Kanka Efe ile V S biraz ayıp olmaz mı amına koyayım?
Ananı avradı.
Çocuklar Türkiye şampiyon.
Kanka yan yan çarlardan gelecekler, tamam mı? Vurmayacaklar ilk başlarda.
Anlamayacaklar mı kanka? Demeyecekler mi yayına gidip abi arka tarafta e-sporcularla oynuyor demeyecekler mi?
Bize gitmeyecek Kemal'e gidecek.
Bir de iddialı yapsak ama.
Yok çak çaktırmayacağız. Bak ben konuşacağım falan böyle ama o vuracak.
Onu bunu bilmem de ben Rusçuyum aga.
Kesin. <laughs>
Rusları ben de severim.
Lan o Rus değil. B B L Rus.
Ha.
Rus F P S. Memduh Efe'de. Evet, onu da bir öğrenmek istiyorum. Efe'ye gitmiş. Onu da bir öğrenelim. Neyse ben ki ne olursa olsun aga ben Kemalciyim.
Nazını çeke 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 çeke, huyunu bile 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 bile, kaşına gözüne kurban olurum senin. Her şeyimsin sen benim. Bakma
Dayı geçen küstü Valo'da yaptıkları yüzünden. Gözüme duman kaçtı, özür diliyorum da. Niye küssün oğlum çocuk bana? Daha bugün görüştük kardeşim. Vallahi küs falan da değildik.
bana öyle,
Kanka ben buradaki muhabbeti anlamadım ama.
Ha?
Bu TikTok'taki muhabbeti anladın mı sen?
Geri geliyorum, hemen izlememiştim. Hemen izliyorum.
Kızın elbisesi güzelmiş, hoşuma gitti.
Elbisedeki tişört o.
Ya ne bileyim oğlum, etek gibi görünüyor ya.
Tamam işte tişört full time, uzun tişört, oversize. Neyse dur. Bakacağız kardeşim, bir tane hanımefendi bir tane beyefendi var TikTok'ta.
Okey.
Belli ki birbirlerinden hoşlanıyorlar. Öyle bir vücut dilinden.
bile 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 bile, kaşına
Özellikle ha, aynen öyle. Ee,
gözüne kurban olurum senin. Her şeyimsin sen benim.
ooo. Kanka mevzuyu ben anlatıyorum. Hepsini anlamanız lazım. Şimdi abi kızı hafiften kıskanıyor. Tamam mı? Ondan sonra kız geliyor buna aşk. Başka bir kız geliyor bunu ilanı aşk ederken abi diyor ki kusura bakma yengem var diyor, devam ediyor bu.
Ananı avradını.
Bu bir analizdir.
Eee.
Karım geldi yazma misali, aynen. Aynen. Yok kanka ben direkt anlatayım, analizi vereyim. Analiz şelalesi bu. Eyvallah. Hoş geldin.
Havada havada
Havada havada havada ettim elemanı mars ettim. Boş. Boş bir TikTok. Şey kesmece, post kesmeceli bir TikTok.
وانت هنا معايا، بدعي من جوايا تجمعني الأيام دي، ربنا يقبل دعايا، عايشة حالة حب معاك واخداك صعب الناس.
No comment.
Aga.
No comment.
Ben şimdi sizi bu memlekette gezdiririm ama siz karı koca olacaksınız.
Yok abi öyle şey mi olur ya? Benim bir namım var. Kabul etmiyorum. Kusura bak. Abi kimin karısıyım?
<laughs> Abi kimin karısıyım? Bir anda hiç beklemediğim anda geldiği için patladım kanka. <laughs>
Etmiyorum. Kusura bak. Abi kimin karısıyım?
Para için götümü satarım diye bir Twitch şey geldi chat'e. Okey.
Basi diye bir akım. Kanka ona bir bakalım mı? Şey diyorsun değil mi? Kızlar duruyor duruyor salaş kıyafetli, sonra bir iniyorlar. Outfit değişmiş.
Ay.
Basi. Hafif biraz da bazıları twerk yapıyor falan.
Aç, aç. Kanka onu açalım hadi.
Aç aç aç. Aynen açsana.
Tamam kanka aç. Bana bulsana kanka bak. Basit nasıl yazılıyor? Boost olarak yazılıyor galiba.
Bu.
Evet.
Kadir, senin klavyen kuvvetli.
Boost it TikTok.
Bu Your Windows mu?
Bana bir atın.
Değil. Your.
Ha, Boost it TikTok yaz, çıkar amına koyayım. Aç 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 aç. Akar abi aç.
Aa buldum galiba.
Bir bak bakayım o mu?
Evet.
Bu mu? Bak bir, bir sıkıntı var mı? Bir videoyu bir tara. Sıkıntı var mı diye. Ondan sonra videoyu baksın kanka, şimdi sıkıntı çıkmasın.
Tara. Kanka videoyu iyi ki ben bulmamışım. O tarama işlemi biraz uzun sürebilirdi.
<laughs> Doğru. Ben de öyle düşünüyorum. Kılı taklit ediyor. Aha, this show. Aha, Efe Memduh hikayesi olabilir, onayı aldı merak edenler için. Teşekkür ederim. Çok önemliydi bu bizim için. Big Bang şey mi? Small waist Big Bang falan filan olan mı?
Yalnız çok iyi video Muti bu arada.
Ver.
Atıyorum. Attım.
Nereye attın amına koydum?
Discord özel.
Discord özel. He, sana attım Discord'dan.
Bu arada ben şu an ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Bir yandan seni izliyorum, bir yandan senin resmine bakıp seni çiziyorum.
Ne yapıyorsun?
Seni çiziyorum.
Beni mi çiziyorsun?
He kare.
Sen bana aşık olabilir misin?
Basit oğlum, iki tane yumurta
Tamam yaptım primini Kadir hadi.
Yok yok prim olarak değil ya. Bir stil var, yeni stil, onu deniyorum da. Seni
Tamam dene at bana da bakarız. Bu bitsin, diğer TikTok'a geçiyoruz. Bın bın. Aha. Kanka motor çok sıkıntı ya. Ben çok istiyordum ama yani bu yaştan sonra anamı babamı şeye sokmaya gerek yok tribe diye düşündüm. Evet evet.
endişelendirmeye gerek yok ha.
Vallahi. Bile korkumdan büyük. Bilemedim neden gönül yoluna. Aha Dostu Çevi parçası. Aha. Kardomu içi patlayan.
Sit down in your things skull. What my thugs them come for?
<laughs> Kanka Efe sarro kesin sarhoştu memleket muhabbeti olunca falan dedi. Çocuk da zaten Efe'lerin peşine takılıp girmiş. İçeri Efe onu özellikle almamış. Evet evet zaten. Onu anladım zaten de böyle bir olay yaşandı mı diye düşündüm.
Set laws, rule kingdoms. Dominion, dominion.
Aha. Kıskançlık TikTok'ları. Abi ben maden suyu çıkan köyün adamıyım. Kolpalama. Maden suyu çıkan köy demezdin oraya. Bizim köy orası.
Bilemedin neden gönül yoluna.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Ha aynen kanka, hani bir tane maden suyu çıkan köy var ya, orası bizim köy kanka. Komes'ten S A abi, A S A S. Abi Güneyli Komes de kanka, Güneyli Komes diye bir şey yok amına koyayım. Bizim oranın yanının adı Güneyce. Güneyli Komes diye bir yer yok zaten.
Seni sevmekten vazgeçersem ben öleyim.
Aha! <laughs> Abi ben Komesliyim, bok yiyen Ahmet'in torunu. Böyle bir tane a, köyden birinin birinin böyle bir lakabı var.
Ne?
Adam küçükken e, foseptiğe mi ne düşmüş? Böyle bir lakap takmışlar adama. Çok pis bir lakap.
Neye düşmüş?
Foseptik gibi bir yere düşmüş kanka adam zamanında.
He, bu
Septik ne lan?
Tanımıyor.
şey.
Ya foseptik kanalizasyon falan kanka işte anla, o tarz bir yere düşmüş. Adama böyle bir lakap takmışlar. Biraz sert bence.
A- anlaşılan pis bir yer.
Yani evet, lakaplar çok sert kanka. Bok yiyen Ahmet, evet. Adamın lakabı bu. Yani sert bir lakap. <laughs> Ama yani backstory'siyle matchleşen bir. Kanka hemen açıyorum basit.
İçim gidiyor sana, üstüne titriyorum. Aşkın ateşten gömleği.
Piç Erol var bizim köyde, daha sert olamaz.
Ya bizim orada top bilmem ne vardı. Top Hasan, Top Hasan. Adama Top Hasan demişler amına koyayım.
Kanka lakapların harbi pis ya her yerde. Niye böyle pis lakaplar? Ne